Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen tarifime geçiyorum. Bir bardak süt, bir bardak su, az tuzla hemen hamurumu yoğurmak istiyorum. Şöyle çukur kabımı aldım. Bir bardak süt koydum. Soğuk, sütüm soğuk, suyum ılık. Ilık olmasının sebebi hamurların daha kolay açabilmem için. Hava soğukken hamuru biraz ılık yoğurun. O zaman daha kolay açarsınız. Dinlendirmeye gerek olmadan hemen 2 kaşık da tuz koydum. Unum sıkışmış arkadaşlar kovanın içinde. O yüzden topaklanmış. Şöyle unumu eleyeceğim. Evet. Bir kısmını ayırayım. Gerekirse koyarız. Hemen kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Masamın üzerine çıkarayım. Dinlenmesine gerek yok. Çünkü ılık suyla yoğurdum. Hemen kolaylıkla açacağız. Eşit parçalara bölelim. Bir kısmını da derin dondurucuya koyacağım Ramazan'da aniden bir gelen misafirler için. Hemen iftara da sahura da pişirebilirsiniz. Yufka almaya son. Bak bu tarifimi mutlaka yapın, deneyin. Şöyle pazılarımı yapayım. Evet arkadaşlar, hamurumu açmaya başladım. 1 kilo undan 2 tepsi börek yapacağım. Açma börek, sigara böreği pardon, sarma börek. Sarma börek yapacağım ben, mantarlı, peynirli yapacağım. İstediğiniz ıspanaklı yapın, patatesli yapın, kıymalı yapın. Hepsi de güzel olur. Benim kendi topladığım mantarım vardı dondurucuda. Onu peynirle beraber Evet, şu şekilde çok ince değil, mantı kalınlığında açalım. Evet, bu büyüklükte hamurlarımın hepsini de açacağım önce. Evet arkadaşlar, hamurlarımı açtım. Bir kaseye sıvı yağımı koydum. Hemen şöyle bir yemek kaşığı kadar da un koydum. İçinde kalsın, saklasın. Şöyle karıştırın. Hemen şöyle yufkamın etrafına gelecek şekilde, her yerini yağlanacak şekilde yağlıyorum. Fırçamla da şöyle gezdirdim. Arkadaşlar, paçanka böreği yapabilirsiniz. Sarma börekler yapabilirsiniz. Her türlü böreği bu yufkayla kullanabilirsiniz. Öyle sert falan olmuyor. Mutlaka deneyin ve bana yazın. Sert oldu, olmadı. Hiçbir şekilde kötü bir sonuç almayacaksınız. Çıtır çıtır böreğimiz olacak. Şöyle katladım. Şöyle kesmek için şöyle önüme çevirdim. Şimdi arkadaşlar sigara böreği tarzında saracağımız için yufkalarımı güzelce şöyle kestim. Hemen hazırladığım mantarımı, çam mantarı arkadaşlar bu. Ormandan kendim toplamıştım. Şöyle birer kaşık koydum. Arkadaşlar, abone olmadıysanız tam zamanı. Abone olursanız sevinirim. Üzerine de biraz ben tel peyniri tarzında, kaşar peyniri gibi istediğiniz bir peynirden koyun. Şöyle üzerlerine biraz da un koydum. Evet. Şöyle hafif kenarlarını katlıyorum. Sarıyorum. Bana dua edeceksiniz. Gerçekten görünüşü de yemesi de çok güzel böreğimin. Şöyle. Evet arkadaşlar, böreklerim sırasıyla hepsini de saralım.
Evet. Evet arkadaşlar, böreğimi yaptım. Dediğim gibi iki tepsi oldu. Şimdi bir tepsisini şöyle hemen yumurtasını sürelim. Fırına koyacağım. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum.
Biliyorsun değil mi? Ediyorum. Ben ediyorum da onlar kendileri tadını tuzunu şekline katsın.
Bütün böreklerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Yani sarma börekleri, paçanka böreklerini, dolama böreklerini, sigara böreklerini bu yöntemle yapın. Yarım saatimi almadı bile. Evet. Üzerine çörek otu. Biraz da susam. 180 derecelik fırında arkadaşlar. Üzeri kızarasıya kadar böreklerim hazır. İkinci tepsimi de hemen altına poşet serdim. Üzerine de poşet sereceğim. Böyle bu şekilde dondurucuya atacağım. İkinci tepsimizi de dondurucuya koyacağım.
Evet kıvamı iyi. Ben
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sigara böreğim fırından çıktı. Çıtır çıtır oldu. Çok lezzetli görünüyor. Hemen bir tanesini şöyle test yapalım. Bakın çıtır çıtır, kıyır kıyır. Herkese tavsiye ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum.
Sen niye puan verdin? Ben de gelen